Bir tane daha öyle oyun oynamıştık. Gene hiç konuşma yoktu içinde. Hangisiydi ki acaba? Inside. Inside keza gene aynı şekilde. Bak içinde bunların Arise mesela. Ve Arise çok az bilinen bir oyun ve benim geçen sene oynadığım en güzel oyunlardan bir tanesi. Bak insanlar, yemin ediyorum size, biz bu oyunları oynadık. Bak tek kelime geçmiyordu. Bayıldık ama yani oyunların hepsine, değil mi? Çünkü hepimiz de bir şey çağrıştırdı. Bir şey anlattı. Ay, kim gerdi, kim germedi. O ne oldu yani? Ben mesela o oyunların 4. saatinde şey demedim yani, ya da 6 saat oynamışız bak oyunu. 6. saatinde çıkıp da şey demedim yani, arkadaşlar hani benden bu kadar olacak gibi değil demedim ki benim bunu dediğim oyun sayısı o kadar az ki. O kadar az ki. Bak şeyi kabul ettim. Bir seyirci kabul ettim. Bir seyirci ben korkumdan kapatmıştım. Bu arkadaşı akmadığı için <laughs> kapattım. Psikolojik baskı yapan oyunlar korkutur genelde. Mesela Slenderman. Mesela neydi o oyunumuzun adı? The Light'lı bir şey miydi ya? Rachel Foster ya. Rachel Foster. Rachel Foster'ın içinde sadece bir tane jumpscare. Bir. Tek. Tek. Ama o oyunu bir oynayın hadi bakalım. Sizi nasıl geriyor? Nasıl böyle kas katı kesiyor? Sizi bir bakın bakalım. FNAF da değil ya. Hayır. The White Room. Neydi oyunun adı ya? Hatta ben hep dedim yani bu sene dedim ne kadar güzel bir oyundu o. Kimse de oyundan dedim bahsetmedi dedim. Bembeyaz bir odada başlıyorduk hatta. Rachel Foster çok güzel oyundu. Ve Rachel Foster'ın sonunda gerçekten hikaye The Shattering çok sağ Pakababunga. Ve onun sonunda Rachel Foster'ın sonunda gerçekten hikaye öyle bir yere bağlanıyordu ki o zaman diyordun ki "Anasını <laughs> nereye bağladılar hikayeyi" diyordun. Ve bir anda bütün taşlar birbirinin yerine oturuyordu. Among the Sleep de öyleydi evet bu arada. Ben Among the Sleep'in ama finalinde üzülmüştüm. İşte üzülmüştük. Hiç oynamadıysanız Rachel Foster'ın fiyatı da çok yüksektir. Eğer oynamak isterseniz kendiniz oynayın. Eğer diyorsanız ki yok yani benim oynamaya etmeye falan vaktim yok, The Suicide of Rachel Foster yazarak YouTube'dan da isterseniz ben de izleyin, isterseniz başka yerden izleyin. Zaten baksana. Bak. Çoğunlukla olumlu, çoğunlukla olumlu. 19 Şubat 2020.
Fiyatı ne kadar? 35 liraymış şu an. Ya bence bir indirimde alabilirsiniz bu arada. Nasıl Türkçe dil desteklenmemektedir ya? Aa. Hayır. Biz bu oyunu Türkçe oynamadık mı? YouTube bir de o var işte kaburgalı, biliyor musun ya? Allah var, ben şeyden de çok fazla haz etmiyorum yani. Ha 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 arkadaşlar la falan. Gerçekten <laughs> çok bir şey değil. Ya bu ne olur mesela? Bunu yaşarsın. Bunu yaşarsın. Kaç saniye yaşarsın? Mesela 5 saniye, 10 saniye yaşarsın. Sonra geçersin kenara. Geçersin kenara. Evet evet, alacağım zaten. Riyavuz çok alacağım zaten. Yarın gidip alacağım efendim. Aşırı taktım boyuna ya. Üf. Gerçekten aşırı taktım. Beni gıcık etti. Hakikaten gıcık. Yayını kapatayım. Yayını kapattığım gibi bunun sonuna bakacağım bu arada. Bak. Kapattığım gibi bunun sonuna bakacağım. Ve tweetimi ona göre atacağım. Tweetimi ona göre atacağım. Ben bu oyunun sonunu tahmin etmediysem benim adım da Pelin değil. Benim o saydığım 3 şeyden bir tanesi. Benim o saydığım 3 şeyden bir tanesi bu oyunun finali. Ben size o kadar söylüyorum. Diğer iş derken Enes? Diğer iş ne be? Allah aşkına. Kim oynadı Türkiye'de finalini yaparak? Şimdi YouTube sinirlenecek abi bize. YouTube bize gerçekten sinir. Ferit bitirdi mi? Bakayım. Sanki Ferit de bitirmemiş gibi. Yanılıyor muyum? Oyun ismi yazmayın bu arada boş yere. O da mı bitirmemiş? Ha? Easter Gamers var. Bayanlar baylar sevgili dostlar. Easter Gamers TV ekranlarına ve The Beast Inside'a hepiniz hoş geldiniz.
It's just like...
Bu ne lan, Matrix mi bu?
There's no coming back.
Sonunda yüzümüzü gördük.
Bu arada Mete çok sevgili Easter Games bu tarz oyunları efendim bence çok iyi sunan bir kanal mesela. O devam edebiliyor amacı doğrultusunda. Ben edemiyorum. Ben bütün kafamı yorup yorup duruyorum. Bütün mantıksızlıklara.
It's over. You can't get away.
Kimsin lan sen?
Hear me.
Kimsin?
You're not going to get away with it. I know what you did. I followed the trail of your crimes. I've been to all the places you've spilled blood. There's just one thing that remains a mystery. Why? That's beyond my grasp. So many people have died. Speak up. Tell me, why?
The question is, why did you do it? He hurt you, I know.
Şoktayım, bu nasıl bir son ya? Hiç tahmin edemediğimiz bir son ya. Allah'ım ya Rabbim. İnanamıyorum. Hiç tahmin edemediğim bir son ya. Şok içindeyim. Şimdi gidip olumlu vereceğim oyuna.
And I opened your eyes and you
Aa babuş.
Your father's reflection in every human being.
saw.
A world full of beasts in human disguises.
Biz miyiz lan?
No one was innocent. Evil was eating at their consciences like a cancer.
And who do you think you are to decide if they deserve to die?
They certainly didn't deserve to live.
They...
Just think about it. Your father's partner, that old crook, desperate to get rid of us.
Oğlum çift kişilikli miyiz biz?
The detective, a vulture feeding on the tragedy of commoners. Yeah, a miner's widow and a vicious bigot who wished everyone all the worst. And last but not least, the judge, a grafter and a regular scoundrel.
I've seen worse.
Right, your father, a true role model for that small community.
I know they were not good people, but what you did to them...
I protected us, don't you see? I saved your life.
Or maybe you're just a bloodthirsty sadist who looks for guilt in others in order to blot out your own.
You know where you would be if it wasn't for me? In that fucking darkness. The old man would be pissing on your grave, and all of fucking Blackstone would still be full of human vermin.
Başından beri her şeyin arkasındaki kişi bizim ikinci kişiliğimizmiş.
Maybe. But that's not an
<laughs> Diyorum ya efendim çok sevgili Easter Gamer, dediğim gibi bunların oyun olduğunun farkında ve kendisi hikayenin akışına kaptırıp hani böyle şöyle söyleyeyim, bir görev insanlığı var. Kendisi tam bir görev insanı. Bu oyunu bitirmek için onu gayet düzgün bir şekilde akar götürür yani, anladınız mı? Ama ben daha 3. Saatinde <laughs> 3. saatine geçiyorum. 2. saatinde falan ben şey olmaya başlıyorum böyle yani. Ulan o zaman niye bu ki? Niye şu ki? Ya demek ki bunun sonu buraya gelecek oldu.
excuse.
I don't need one. The choice is simple. You let the vermin spread and they will take over the world, or you wipe them out, protecting the righteous few. They will call you a lunatic. So what?
There must be another way.
Like what? You'll wash your hands of it all?
Ne yapacağız lan? Herkesi öldüreceğiz mi?
You'll hide from humanity in a fucking cave?
Allah'ın belası.
You'll fall back into madness like the last time?
Zaten öldürdün.
You'll tell the doctors you don't remember anything? Really? If you get rid of me, they'll squash you like a bug. You think you can just snap your fingers and I'll be gone?
Ulan.
Your actions were treacherous.
How are we doing today?
Ya. <laughs> İnanamıyorum ya. Ya bir şey söyleyeyim, benimkiler inanabiliyor musun şu anda? Hastanede nasıl bir şok bu?
What happened? Why am I in a hospital?
What happened in
Every day the same question, which is reason enough to keep you here, isn't it? Not to mention all the rest.
My wife, Emma, she
We're talking about you.
La bana başlatma şimdi.
Please focus.
Emma nerede?
Emma and I were expecting a baby, and some people are trying to...
So far, your theories have not been confirmed.
Ne?
Theories? What theories?
Concerning what happened in Blackstone, what happened to your wife, and what they have done.
But I was there. They took photos of us, planted bugs.
I've been asking you for months, but I'll ask you one more time. Who are they? Am I one of them?
Ne oluyor lan?
Months. Did they tell you to brainwash me? They, Soviets, Ruskies, commies, call them whatever you fucking want. There's a fucking war going on.
Who in the service has talked to you? Maybe we could...
Wait a minute. Who pays you, motherfucker? GRU? KGB?
Maybe this will refresh your memory.
Ay KGB hadi.
I've talked to David. We've got Soviet agents in our ranks. Anyone could be a spy, even a close friend or a family member. So? Shh. Maybe all that she told me was a lie. KGB called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to the Soviet intelligence. Was I really so
Emma, Emma, Emma.
She won't admit it, but she won't fool me anymore.
Emma.
I'll do what I have to do. You forged a recording. What have you done to my wife? Tell me, you phony. Who are you really?
Ne oldu?
Yayını mı düşmüş? Evet.
Tamam.
Who? Try to calm down and answer for yourself. Who are you? Adam or Nicholas, like you said the last time? Who am I talking to right now?
Nasıl ya?
Are you crazy? I know
Yazık, Mete de kültür şoku yaşamış bu arada yani.
I had KGB on my heels. I've destroyed your relays.
Bak anlamaya çalışıyor şu anda Mete de.
This isn't a fucking hospital. You want to get hold of the information I've got. That's all you care about.
Nurse, the patient's condition's got worse again. Let's apply 400 volts.
Lan sen nereden geldin?
No. No, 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 no.
Karısını kendi öldürmüş.
I can remember now.
Do you?
Hadi.
Kendi yapmış.
Ana bir dakika. <laughs> Kafam yandı. Emma'yı casus olduğunu düşündüğümüz için mi öldürdük? Yoksa
Emma'yı deli olduğumuz için <laughs> öldürdük Mete.
biz de mi çift kişilikliyiz? Bir dakika abi, Emma bir dakika.
Ay çıldıracağım şimdi. Ama bak bir şey söyleyeyim, şu da çok büyük başarı. Yani bir oyunun gerçekten 5. saatinde oyunun finalini bilmek, oyunun finalini anlamak çok büyük başarı. Bak ciddi söylüyorum size.
Emma'ya baltayı koyan biziz. Abi biz sıkı.
Sinirlerim bozuldu.
Emma casus değil ya. Tekeri mekeri her şeyi kendimize.
Mete adam gidik gidik adam ya, evet işte.
Biz manyağın tekiyiz lan. Çift kişilikli olan biziz.
Emma was innocent, and I thought she worked for the Soviets.
Allah belamızı versin bizim.
I killed my wife.
Bizim Allah belamızı versin.
I killed her.
Balta saplamak ne demek karına?
Finally, we're making progress, Adam. Tell me everything once
Enes bu arada gerçekten tebrik ediyorum. Sonunda her şey birbirine bağlanıp yanılmaz bir noktaya bağlanıyor. Ya hani bunu gerçekten burada şey olmak için nasıl söyleyeyim yani bu hikaye wow nereye bağladılar demek için bayağı bir oyun oynamamış olmam gerekiyordu ki şu an bugün bu hikayeye şey diyeyim yani. <gasps> İnanamıyorum ne? <laughs> Hani kendimden geçeyim. Yani gel neler oynadık ya, neler oynadık, neler ağzımızı açık bıraktı. Nelerde dedik ki oha ta oradan alıp nasıl buraya taşıdınız hikayeyi dedik. O yüzden bu
again, from the beginning. About work.
yo hiç de neredeyse oyunların sonları aynı değil. Gene yapacak olan yapıyor.
Ay şu an bir şeyler oturdu bende kafaya.
<laughs>
Adam is gone.
Ha ya da şöyle ya da hiç Türk dizisi izlemeyeceksiniz ki bunların hepsi.
Abo, abo.
Adam deli deli.
Abi Nicholas'ın çift kişiliği var zannediyorduk. Çift kişiliği olan Adam'mış.
Şarkı ne?
Hadi.
Şarkı ne?
Hadi. Bak bu son güzel.
Acil şarkı. Şazamlar açılsın. <laughs> Benim şazamım. Şazamım nerede benim? Bekleyin. Burada bir yerdeydi.
Mış. Abi Nicholas'ın çift kişiliği var zannediyorduk. Çift kişiliği olan Adam'mış.
Know where this life goes when
Hadi.
Bulduk. <laughs>
Hadi. Bak bu son güzeldi.
Bulduk bulduk. Down in the Darkness'mış şarkının adı. Efendim burada bir kez daha çok sevgili Mete Bey'i de tebrik ederim yani. Bir oyunu daha kendisi tamamlamış. Kendisine helal olsun gerçekten. İşte görev insanı ya. Tam bir görev insanı. Çok isterdim öyle olmayı. Gerçekten çok isterdim. <clears throat> Down in the Darkness. Şeyde var mı ki? Down with the sickness, down with the darkness, down with the ne? Başka daha bir sürü şeyler varmış. Ve buradan ne bu? Enes bana atmamış. Enes bana Enona drop girdiğini atmış. Ha, The Beast Inside Song yazınca çıkıyor. Dur bakayım, link mi gönderdi? Sanki bir link attı gibi. Enes'in linki mi? Enes'in linki silinmiş değil mi? Bilmiyorum, silinmiş olabilir. Şu anda bulamıyorum. Right. Tamam.
can I know where this life goes when I stumble with every step I take? Where do I go when I've lost hope?
Her gibi.
Can't say.
Efendim bu arada Çılgın Gustav 10 lira göndermiş. Kral valla benim dönme dolapta başım dönüyor. O yüzden izleyemiyorum şu an yayını. İyi yayınlar, iyi geceler diliyorum demiş. <laughs> Efendim çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol desteğin için. Bumin 24 10 lira göndermiş. Ya Kraliçem çok baskıcı olmaya başladın. Çok baskıcı olmaya başladın ya. Olsun, biz senin için korkmaya razıyız. God save the Queen. Ayrıca Kraliçem sana katılıyorum. Hem korku oyunu baş karakterleri hem korku filmlerindeki karakterler aşırı salaklar demiş. Yani bir de neyse şimdi neyse artık daha fazla da daha ne kadar gömeyim yani. <laughs> Gömeceğimizi gömdük. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Gömünebileceğimiz son noktada gömdük zaten. Dediğim gibi bu arada efendim beğenmiş olabilirsiniz. Hoşunuza gitmiş olabilir, etmiş olabilir. Zevktir bu mesele. Benim zevkime çok da fazla hitap etmedi kendisi. En azından hikaye akışı bakımından. Beğenenler de olmuş olabilir tabii ki de. White Captain 10 lira göndermiş. Enes kardeşim sen cesur bir cesede dönüşmek istiyorsun herhalde demiş. Yok inşallah bir gün Enes yayın açar. Umarım yapar öyle bir şey. Ya da ne bileyim belki YouTube'a bir video yükler mükler. Çok isterim aralıksız böyle oyunlar oynamasını. Hatta full korku üzerine yayın yapsın. Olur mu? Oyun oynasın mümkünse. Full yani sonuçta bunlar Enes'in biliyorsun. Enes'in bunlar gerilim oyunu Enes'im. Ben senin arkada olduğunu... Sen korktun mu ben oynarken? Efendim bugün içerisinde abone olan, donate atan, bit atan, host atan, chatte kalp atan herkese ayrı ayrı çok ama çok ama çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük. Normalde benim yayın kapanışımı biliyor. Yayın kapanışımı bildiği için dikeliyor ya da kapıda beliriyor hemen. Gelmiş. Gidiyor. <laughs> Yazık, açık tutmaya çalışıyor. Geri gidip gidip dur. Hey, bir şey söyleyeceğim, saat 2:30 olmuş. Ay bugün ne kadar çok aksilik oldu ya. Üf. O da apayrı gıcık oldum ha. Ay çok güzelmiş bu. <laughs> Ay ben dalıp dalıp duruyorum. <laughs> Gidiyor bak gene gidiyor.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, pickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Yeter.
You're my sweet.
Biz gidiyoruz çünkü gördüğünüz gibi uykumuz da <laughs> geldi. Ama yatamıyoruz. Niye yatamıyoruz? Çünkü ya anne aniden kalkar da bu bilgisayarın başından, ya ben o sevgiden mahrum kalırsam, ya beni bu odada bırakırsa da ben onun yatağında yatamazsam diye bizi gördüğünüz gibi korku sardığı için gözümüzü bile gönül rahatlığıyla kapatamıyoruz. Normalde biliyorsunuz ki bu saatlerde kapatmış oluyorum çünkü 9'da var. <laughs> Esneye esneye bir hal oldu arkada. Normalde biliyorsunuz ki bu saatlerde kapatmış oluyorum. Onunla birlikte çoktan yatmış uzak. Bak bak salak salak gülüyor. <laughs> Bak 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 bak. O yüzden o saati bekliyor şu anda. Hatta onun saati çoktan geldi. O yüzden yüksek ihtimalle böyle bir sorun. Çok korktuk şimdi burada kalırız diye. O yüzden ufak ufak kaçıyoruz efendim beraber. Şimdi beraber kaçıyoruz. İki. Minik hata göndermiş sevgili kraliçem, Instagram'dan yazdım ama geri... Efendim ben Instagram'a gerçekten kimselere geri dönemiyorum. Instagram'da bizim öyle bir problem ve sıkıntımız var ne yazık. Buralar yani dop dolu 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 dolu. Bugün gerçekten oyun çok kısa oldu. Ne olur kusura bakmayın. Yani normalden 2.30'a 3'e kadar en azından oyunu devam ettiririm diyordum ama oyundan yana da yüzümüz gülmedi bugün. Zaten başlangıcında bir drop, mecburen geç girmek zorunda kaldım işler sebebiyle. O yüzden bugün birazcık yayında gecikti. Yarın tam saatinde burada bu şarkıyla kapatalım. Ben beğendim şarkısını. Oyundan daha güzel şarkı yapmışlar. İnanılmaz gerçekten. Efendim.
Okumadım etmediğim bir şey kaldı mı orada? Dur ona bakalım. Harungu 100 bit göndermiş. Jumpscare'da kaynar ıhlamur çayını üstüme döktüm. Ben özür diliyorum efendim sizden. Ben sizden özür diliyorum. Çok özür diliyorum hem de. Memo sen 50 bit göndermiş. Çok çok teşekkürler. Efendim BilDGN0 100 bit göndermiş. Merhabalar abla. Arkadaşıma selam verebilir misin? İsmi Eda demiş. Eda'ya buradan bütün Eda'lar hatta selamlar olsun efendim. Öpüyorum her birinizi teker teker. Lasu'yu zaten okumuştum. Sanırım ki Sword Captain'i okuduk. Okumadığımız bir şey kalmadı. Değil mi? Efendim bugün içerisinde abone olan, donate atan, bit atan, host atan, chatte kalp atan herkese ayrı ayrı çok ama çok ama çok çok teşekkür ederim. Eğer derseniz ki Pelin sana modlara ya da başka insanlara ulaşma ihtiyacım var. Ünlem Discord her zaman bekleriz. Kapımız açık. Eğer derseniz ki çok sevgili Pelin sosyal medyadan seni takip etmek istiyorum. Ünlem Social Twitter var, Instagram var. Oralara da beklerim efendim. Ve eğer derseniz ki çok çok sevgili Pelin oyunda bugün final yapmışsınız. İnanamıyorum. Ben de oho finale çok vardır diye düşünüyordum. Yayını kaçırdım. Şuradaydım, buradaydım. Bilmem ne vardı, o vardı, bu vardı diyorsanız da efendim ünlem YouTube yazarak ücretsiz bir şekilde bütün bir oyun serilerimizi izleyebilirsiniz. Çok çok teşekkür ederim. Gecenin neredeyse 3'üne kadar sohbetime, muhabbetime ama en önemlisi oyunuma ortak olduğunuz için. Bir aksilik çıkmazsa yarın saat 9-9.30 gibi ben yine buralardayım. Sizleri de beklerim. Sizleri çok çok seviyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Yarın görüşmek dileğiyle efendim. Kaçıyoruz. Gidiyoruz mu kafe? Gidelim. <laughs> Öptüm çok sizi. Kendinize cici davranın. Bye bye.
Darkness, I've made my home in the darkness. Down in the darkness, down in the darkness, down in the darkness, it's so cold.